Şimdi size biraz hipnozdan bahsedeceğim. Benimle eşsiz bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Koltuklarınıza kurulun, arkanıza yaslanın ve beni dikkatlice dinleyin. Bunu yaparken isterseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz, isterseniz de gözleriniz açık bir şekilde konsantre olup benim sesimi dinleyebilirsiniz. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın ve bilinçaltının esrarlı dünyasına girmeye hazır olun. İşte böyle başlayan bir videodan sonra benden korkun, size her istediğimi yaptırabilirim diye hipnozu düşünebilirsiniz. Ama bu doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Hipnozla asla size kimse istemediğiniz bir şey yaptıramaz. Hipnoz bir uyuma hali veya kendinden geçme veya birinin size her istediğini yaptırabilme yetisi değildir. Hipnoz aslında derin bir uyanış halidir ve tüm duyularınızın aktif olduğu, duymadıklarınızı duyduğunuz, görmediklerinizi gördüğünüz tam bir farkındalık halidir.